İskender beni bilmiyor. Bu iyi haber. Bir savaşın daha içine girmiş, başka bir şeyin daha peşine düşmüş. Bu da iyi haber. Ama onun ne olduğunu bilmiyoruz. İşte bu da kötü haber Tahsin. Elbette şimdi senin vereceğin bilgilerle her şeyi öğrenmeyi umuyorum. Anlat bakalım. Gündüz vakti o kadar adamla nereye gidiyormuş o İskender?
Tam olarak bilmiyoruz. Ama bir şeyler öğrendim.
Hmm.
Aynı saatlerde polis de mesai yapmış biraz. Helikopter pistine baskın düzenlemişler. Hem de ani bir baskın. Önceden planlanmış bir şey değil.
Sebep?
Öldürülen göçmenler katillerin peşindelermiş. Helikopterle kaçacaklarına dair bir ihbar almışlar.
Ne anlatıyorsun sen Tahsin? Ben İskender diyorum, sen hala göçmen diyorsun, katil diyorsun.
Göçmenlerin öldüğü tırla İskender'in bağlantısı var çünkü.
Ha.
Tır İskender'e çalışan adamlardan birinin. Aynı gün o da öldürülmüş.
Başka bir şey var. Polisin baskın yapacağı yere o kadar adamla gitmez o İskender. Tecrübelidir. Üstelik o katilleri polis yakalasa daha çok işine gelir. İçeride hepi topu on dakika işleri var. Başka bir şey var. Araştırmaya devam et.
Tamamdır.
Bir de o Vladimir gelsin. Konuşmamız lazım.
Gelmek istemeyebilir. Son olanlardan sonra.
Gerginsin Vladimir. Neden sürekli gerginsin? Şimdi sorsan benim için kötü adam derler. Halbuki ben senin daha fazla acı çekmeni istemiyorum. Yani biz dostuz sonuçta. Öyle değil mi? Hadi anlat. Alexander ne planlıyor?
Bir şey yok aklında. Bekliyor öyle. Sevmiş Bodrum'u. Havası falan. İyiymiş, öyle dedi.
Vladimir, kıvırma. Anlat.
İskender beklediğinden daha güçlü çıkınca çok sinirlendi. Bir planı var.
Neymiş o plan?
Bir özel timi var. Hani şu paralı askerler gibi. Ama bunlar biraz farklı. Ukrayna Savaşı'nın ortasından tonlarca malı kaçırabilecek tipler. Korku yok. Kural yok.
Beni ilgilendiren bir şey var mı?
Olabilir. Çünkü bu adamlar dur deyince durmayan tipler. İskender'i öldürdükten sonra Alexander gözünü senin krallığa dikerse
Oksijenimi keserler diyorsun. Peki ne zaman geliyor şu tim dediğiniz manyaklar?
birazdan Alexander onları karşılamaya gitti.
Hmm. Gidebilirsin. Vladimir.
<laughs> Kapıda karşılama. Güzel hareket, ha? <laughs>
Sen baya baya sevdin, sahiplendin burayı. Baksana misafir getirmeye başladığına göre.
Onlar misafir değil. Ha? Marazzore.
Yağmacı.
Yağmacı.
Tanıştırmayacak mısın?
Sohbetleri hiç iyi değildir, inan bana. İnsan sevmiyorlar.
Eh, bir şeye ihtiyacın olursa adımı çağırman yeter. Bodrum benim biliyorsun.
Olmaz, yok öyle. Bu akşam beraberiz. Hiçbir yere gitmek yok. <laughs>